Yayın başladı mı? Allah. Birisi TV'ye hoş geldiniz. Birisi 005 haberlerine hoş geldiniz. Saatler 00:12 gösteriyor. Hoş geldiniz 0012. Şimdi herkese iyi akşamlar, iyi geceler, günaydın, tünaydınlar. Şimdi size bir haber sunmak istiyoruz. İlk haberimiz Birisi 005'te, yani Buğra Kağan'la alakalı. Şimdi muhabirimiz Buğra Kağan'a bağlanıyoruz. Olay tam da burada gerçekleşti. Mikrofonum yok. Buradaymış. Evet, olay tam da burada gerçekleşti. Tam burada Birisi 005, yani Buğra Kağan tüm bilgileri verdi. Adı ne? Nerede doğdu? Nerede yaşıyor? En çok hangi YouTuber'ı seviyor? Şimdi videosunda. Haydi onun videosunu izleyin. Çok güzel videoları var. İzlemeyi unutmayın. Bakalım adı ne? Nerede yaşıyor? En çok hangi YouTuber'ı seviyor? Evet, şimdi merkeze bağlanıyoruz. Evet, çok güzel bir haberdi. Şimdi yine haberimiz Birisi 005 ile ilgili, yani Buğra Kağan'la ilgili çok güzel videoları var. Muhabirimiz Buğra Kağan'a bağlanıyoruz. Olay tam da burada gerçekleşti. Birisi 005, yani Buğra Kağan Facebook hesabı açtı. Facebook hesabını takip edebilirsiniz. Evet, geldik haberimizin son noktasına. Hava durumu. Evet, hava yağmurlu. Balkanlarda Buğra Kağan var ve onun videoları var. Çok güzel videoları var. Bir sonraki videomuzda görüşürüz.